Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Bugün istihareden bahsedeceğiz. Bir işi yapmak istiyoruz ama hayırlı olup olmadığını bilmiyoruz. Allah biliyor ama biz bilmiyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle istişare yapacağız. Kararsız kaldığımız konuyu işin ehline, bilenlere sorarak onların görüşlerini alacağız. İstişare sonucunda olur denildi ise veya çoğunluk olur dediyse o işi yapacağız. Yoksa o işten kaçınacağız, uzak duracağız. Bakın Yüce Allah bizleri tek başına hareket etmeyip istişare yapmaya, bilenlere danışmaya çağırıyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İş konusunda onlarla istişare yap. İstişareden sonra o işi yapmaya tam olarak karar verince artık Allah'a tevekkül et. Allah'a dayan ve devam et. Elbette her konuda istişare yapamayabiliriz. Küçük bir şey olur, özel bir konu olur. Bu durumda ne yapacağız? İstihare yapacağız. Ve onun sonucuna göre hareket edeceğiz. İstihare, iyi veya kötü olduğu kestirilemeyen bir iş hususunda yapılır. Yani karşımızda iki seçenek var ve hangisinin hayırlı olduğunu bilmiyoruz. Bu durumda hayırlı olanı bulmak üzere istihare yaparız. Yoksa hayırlı ve sevap olduğunu bildiğimiz bir konuda istihare yapmayız. Hayırlı olan neyse, iyi, güzel olan neyse onu yaparız. Ama bilemiyoruz o işin hayırlı olup olmadığını. İşte böyle durumda istihare yaparak o işe gireriz veya girmeyiz. Veya iki seçenek var. İkisi de olumlu görünüyor. Bu durumda hangisinin Allah katında hayırlı olduğunu bilmek için istihare yaparız. Peki istihare nasıl yapılır? Önce iki rekat namaz kılarız. Daha sonra da istihare duasını yaparız. Arapça bilenler istihare duasını Arapça olarak yaparlar. Bilmeyenler Türkçe olarak da yapabilirler. İstihare duasının anlamı hemen okuyalım.
Allah'ım istiharemi ilminle kolaylaştır. Senin ilminle hayırlı olanı istiyorum. Kudretinle senden güç istiyorum. Senin büyük fazlından ihsan buyurmanı diliyorum. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Benim gücüm yetmez. Sen bilirsin, ben bilemem. Sen her şeyi çok iyi bilensin Allah'ım. Eğer bu işi, yani o istihare yaptığı iş neyse, istihare yaptığı şey neyse orada bunu söylüyor. Eğer bu işi dinim, yaşayışım ve işimin sonucu veya dünya veya ahiretimin akıbeti bakımından benim için hayırlı olduğunu biliyorsan, o işi bana takdir et, kolaylaştır ve onu bana mübarek kıl. Eğer bu işi dinim, yaşayışım ve işimin sonucu veya dünya ve ahiretimin akıbeti bakımından benim için şer olarak bilirsen, kötü olarak bilirsen, onu benden, beni de ondan uzak kıl. Nerede olursa olsun benim için hayırlı olanı takdir et. Sonra da beni bu hayırla hoşnut et diyerek istihare duasını yapıyoruz. Peki duayı yaptıktan sonra ne yapacağız? Genelde şöyle bilinir. Yatacağız ve rüyada ve rüyada gördüğümüze göre hareket edeceğiz. Böyle bilinir ama böyle değil aziz kardeşlerim. Hadis-i şerifte rüyaya yatmak, rüyada gördüğüne göre hareket etmek diye bir şey yok. Peki nasıl yapılır? Duadan sonra ne yapacağız? İstihare duasına, duasına baktığımızda zaten bu husus anlaşılıyor. Dua içerisinde eğer yapmayı düşündüğüm iş hayırlı ise kolaylaştır deniliyor. Bir de ne deniliyor? Beni ondan hoşnut kıl deniliyor. Yani istihareden sonra bakıyorsunuz, işiniz kolaylaşıyorsa, kapılar açılıyorsa, engeller kalkıyorsa, dış alemde böyle. İçimizde ise ona karşı bir hoşnutluk hasıl olduysa, ona karşı, o işe karşı bir isteklilik meydana geldiyse, biliyoruz ki o iş hayırlı ve o işe devam ediyoruz. O işin üzerine düşüyoruz. Bunun aksine, bunun aksine O iş konusunda zorluklar meydana geliyorsa, engeller çıkıyorsa ve bizim ona karşı bir isteksizlik, bir soğukluk hasıl olduysa, o zaman da anlıyoruz ki o iş hayırlı değil. O işi bırakıyoruz. İşte buna göre hareket edilir. İstiharenin sonucu buna göre anlaşılır sevgili kardeşlerim. Neticede rüyaya göre hareket edemeyiz. Evet, sadık rüyalar vardır ve gerçeği gösterir. Ama öte yanda şeytan da çoğu zaman rüyalara müdahale ediyor. Bunu herkes ayırt edemez. Hangisi sadık, hangisi değil. Hangisi doğru, hangisi karışık rüya, bunları herkes ayırt edemez. Ee, kişinin yapacağı iş hayırlıdır ama tutar rüyasına şeytan karışır veya kabuslar görür. Bu sefer de ben iyi şeyler görmedim diyerek o hayırlı işi, o hayırlı işi yapmaz ve kaçırmış olur. Onun için biz rüya gibi ihtimalli, ihtimalli duruma değil, açık ve net olana bakacağız. Ve biraz önce belirttiğimiz gibi istihare sonrası gelişmelere göre hareket edeceğiz.